Merhabalar, bugün İtalyan sıcak çikolatası yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Öncelikle mısır nişastamızı sütle karıştırıyoruz. Şöyle üstünü birazcık geçecek kadar koyduk. Hiç topak kalmayacak şekilde karıştıracağız. Sonrasında şekerimizi ekliyoruz. Daha sonrasında kakaomuzu da ekliyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Şimdi burada bir bilgi vermek istiyorum. Herhangi bir şeye nişasta eklerken suyla veya sütle veya herhangi bir sıvıyla açmanız lazım ilk önce. Nişasta öyle direkt kendisiyle eklenmez. İlk önce açmanız lazım herhangi bir sıvıyla. Böyle tamamen pürüzsüz olana kadar karıştıracağız. Tenceremi ocağa aldım. Altını açmadım. Daha altı açık değil. Sütümün birazını koyuyorum. Hepsini değil. Daha sonrasında yaptığımız kakao karışımını koyuyorum. Sütün hepsini koymamızın nedeni de bunu sıyırabilmek için. Şöyle. Şimdi altını en yüksek ateşte açtım. Bu terimin Türkçe karşılığı yok. Kaynamanın bir tık altı olan, sadece kenarında baloncuklar çıkana kadar karıştıracağız. Daha sonrasında kenarında baloncuklar çıktığında altını kısıp çikolataları ekleyeceğiz. Eriyecek ve bitecek. Evet, gördüğünüz gibi o simmering dediğimiz kaynama noktasının bir tık altına geldi. Şimdi altını kısıyorum. Rendelenmiş çikolatalarımı ekliyorum. Normal bıçakla rendeledim ben. Eriyene kadar karıştıracağım. Evet, şöyle sıcağı üzerindeyken de hemen marshmallow attım. Eridi biraz. Bu biraz Amerikan usulü oldu ama ya bu kadar az malzemeyle bu kadar zengin bir tat, bir şey çıkartabilmek çok güzel ya. Şöyle yılbaşı temalı kupama koydum bir de. Kar yağmış bir günde camdan dışarı bakarken tam içmelik bir içecek. Daha fazla tarif için abone olmayı unutmayın.